Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden nasıl basit bir şekilde internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlar. Dostlar videomuza geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup videoma like atmanız benim için çok önemlidir. Dostlar göstereceğim kampanya yeni geldi. Ee, birkaç gündür yeni böyle bir Vodafone uygulamasına geldi. Sizlerden ricam dostlar videoyu sonuna kadar izleyin çünkü kaçırdığınız bazı noktalar oluyor ve hediye alamıyorsunuz dostlar. Videoyu sonuna kadar izleyin, kaçırmayın. Siz de interneti kazanın dostlar. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Evet canlar, önce avantajlar butonuna tıklıyoruz. Avantajlar butonuna tıklayalım dostlar. Ondan sonra hemen şimdi e, fırsatlar dünyasına gireceğiz dostlar. Tıklayalım fırsatlar dünyasına. Açılıyor dostlar. Bekleyelim. Yeni kampanya olduğu için şu anda çok ağır. Herkes şu anda deniyor ve hediyesini alıyor. Evet dostlar, açıldıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. Aşağı doğru indikten sonra en alt kısımda on iki gigabayt internet var. Onu göreceksiniz. on iki gigabayt hediye. Ee, burada dostlar hemen incele butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra dostlar şimdi bizi farklı bir e, siteye yönlendirecek. Sitemiz açılıyor şu anda. Burada dostlar bir oyun oynayacağız. Evet dostlar, açıldı şu anda. Boş yok diye bir e, yazı çıktı şu anda. Bekliyoruz. İki adımda on iki gigabayt internet kazanabilirsiniz dostlar. Ama ilk adımda ücretsiz bir gigabayt internet garanti diyor dostlar. Dikkatlice izliyoruz dostlar. Şimdi burada bu e, bardakların içinde hediyeler var. Görüyorsunuz. Mesela bir gigabayt internet takip edelim. Şu anda evet. E, bekliyoruz dostlar. Karıştırdı şeyleri. Seçimini yap diyor şimdi dostlar. Mesela ortadakine bastığınız zaman dostlar bir gigabayt internet çıkacak. Dostlar bu oyunu her gün oynayabilirsiniz. Bunun bir sınırı yok. E, kampanya devam edene kadar bunu her gün e, şey yapıp oynayabilirsiniz. Zaten dostlar görmüş olduğunuz gibi burada da detayları yazıyor. E, yani ister oyunu kazanın dostlar, ister kazanmayın. Her türlü bir gigabayt internet alıyorsunuz. Ama e, devam ettiğiniz sürece size her türlü yine internet verecektir dostlar. Evet canlar, bu videomuzu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.